Arkadaşlar merhaba. Yeni bir konudan devam ediyoruz. Konumuz Reval görüşmeleri ve Balkanlar. Arkadaşlar bin sekiz yüz yetmiş altıda ikinci. Abdülhamit'in tahta çıkmasıyla birlikte Osmanlı Devleti meşrutiyeti ilan edip padişahın yanına meclisi açarak halkı yönetime katacak. Ama sadece iki sene sürecek. Abdülhamit meclisin etnik yapısını ve doksan üç Harbi'ndeki toprak kayıplarını bahane ederek meşrutiyeti feshedecek ve bir istibdat dönemi başlayacak. bin sekiz yüz yetmiş sekiz ile bin dokuz yüz sekiz arasında ikinci. Abdülhamit'in ülkeyi otuz yıl tek başına eski sistem monarşiyle yönettiği istibdat, hatta baskı dönemi. İşte bu süreçte ikinci. Abdülhamit'in baskıcı yönetiminden memnun olmayan Jön Türkler, Genç Osmanlıların devamı niteliğinde yeniden meşrutiyeti geri getirmek isteyen kesim bin sekiz yüz seksen dokuzda Balkanlarda bir parti kuracaklar. İttihadi Osmani adıyla kurulan bu parti daha sonra ismini İttihat ve Terakki, yani yükselme ve ilerleme olarak değiştirecek. Amaç yeniden ikinci kez meşrutiyetin tabii ki ilan edilmesini sağlamak. Bu süreçte Balkanlarda, özellikle Makedonya'da örgütlenecekler ve yıllar geçtikçe subayların ve aydınların katılımıyla güçlenen bir parti olacak İttihat Terakki Partisi. Tarihler bin dokuz yüz sekize geldiğinde Estonya'nın şu anki başkenti olan Tallinn, o dönemki ismiyle Reval'de İngiltere ile Rusya bir araya gelecek ve Osmanlı topraklarının esasında paylaşılmasına yönelik bir görüşme yapacaklar. İttihat Terakki üyeleri de bu görüşmede Osmanlı topraklarının paylaşıldığını İngiltere ile Rusya arasında, fakat padişahın bu duruma müdahale etmediğini savunarak bir ayaklanma başlatacaklar Makedonya'da, Balkanlarda. Abdülhamit de bu ayaklanmanın İstanbul'a sıçrayacağından, e, korkarak yeniden ikinci kez meşrutiyeti ilan ettiğini açıklayacak. O yüzden bin sekiz yüz, e, düzeltiyorum, bin dokuz yüz sekizde ikinci meşrutiyetin ilan edilmesiyle bağlantılı olan olay öncesindeki Reval görüşmeleri ve Reval görüşmeleri sonrası İttihatçıların çıkarttığı ayaklanmadır. Ama ikinci meşrutiyetin ilanıyla bakın ne oluyor? Gene padişahın yanına meclis açılıyor, halk yeniden yönetime katılıyor, yeniden anayasal sisteme geçiliyor. Fakat bir devlet iç politikada sorun yaşarken bu durum dış politikayı daima, yani daima tabii demeyelim ama genel olarak olumsuz yönde etkiler. Bulgaristan bağımsızlığını açıklıyor. Girit zaten Yunanistan'a bağlanmak için çabalıyordu. Yunanistan'a katıldığını, Avusturya'da Bosna Hersek'i ilhak ettiğini, yani kalıcı olarak topraklarına kattığını açıklayacak. Yani Osmanlı Devleti ikinci Meşrutiyet'in ilanı sürecinde de maalesef toprak kaybetmeye devam edecek. İttihat Terakki Partisi biraz önce zaten söyledik, meşrutiyeti ikinci kez ilan ettiren demokratik zihniyete sahip bir parti ve hemen ona karşı muhalifler Ahrar Fırkası, Fırka Parti anlamına gelir. Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nı kuracak. İkinci Meşrutiyet döneminde Osmanlı çok partili hayata geçecek, on bir tane parti tarih sahnesinde Osmanlı siyasetinde yerini alacak. Hemen destek sorumuza geçelim. Reval görüşmeleri hangi ülkeler arasında yapılmıştır? İşte bin dokuz yüz sekizde İngiltere ile Rusya arasında yapılan görüşmelerde ve Osmanlı topraklarının paylaşılması konusunda yapılan bir görüşme olduğunu iddia ediyor İttihatçılar. Bu görüşme sonrası Padişah ikinci. Abdülhamit'in Osmanlı Devleti'nin yönetimsel yapısında meydana getirdiği değişiklik ne? İşte İttihatçılar Reval görüşmelerinde İngiltere ile Rusya Osmanlı'yı paylaştı. Padişah Abdülhamit bu duruma ses çıkarmıyor diyerek halkı Makedonya'da padişaha karşı galeyana getiriyorlar. Padişah ikinci. Abdülhamit de ortamı yatıştırmak adına İttihatçıların bir nevi isteğini yerine getirecek, ikinci meşrutiyeti ilan ettiğini açıklayacaktı. Gelelim Balkan Savaşları'na giden sürece. Birinci ve ikinci Balkan Savaşı'nı konuşacağız. Arkadaşlar, Balkan Savaşları'nın ortaya çıkmasının en temel sebebi tabii ki Balkan milletlerinin Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan atmak istemesi ki Balkan Savaşları başladığında zaten bir tek Arnavutluk Osmanlı Devleti'nin elindedir. Diğer Balkan milletleri zaten teker teker bağımsız olmuştur. Yani şöyle dersek mesela Yunanistan işte bin sekiz yüz yirmide, bin sekiz yüz yirmi dokuzda zaten Osmanlı'nın ilk bağımsızlığını elde eden azınlıktı. Bulgaristan ikinci Meşrutiyet'in ilanı esnasında bin dokuz yüz sekizde bağımsızlığını ilan etmişti. İşte, e, Karadağ gibi, Sırbistan gibi, Romanya gibi devletler onlar, e, bin sekiz yüz yetmiş sekiz doksan üç Harbi'nde bağımsızlığını açıklamıştı. Yani Osmanlı elinde bir tek Arnavutluk kalmış. Onunla da sınırsal olarak Osmanlı Devleti'nin bağlantısı dahi kalmamış. Balkan milletlerinin amacı Osmanlı'yı Balkanlardan komple atmak ki son dönemde güçsüz bir devlet teker teker bu Balkan milletlerin bağımsız olmasına çok fazla ses çıkaramamış. Tabii ki bu Balkan milletlerini maddi manevi destekleyen bir devlet var. O da tabii ki Rusya. Rusya'nın meşhur Panslavizm politikası. Bu politika kapsamında Balkanlara yayılma, bu bölgeye tamamen hakim olma amacı bu savaşı ortaya çıkaracak. İlk olarak Karadağ'ın saldırısıyla başlayan bir savaş. Halbuki Karadağ bu dört devlet arasında en güçsüzü. Neyine güveniyor? Diğerlerine. Karadağ bize savaş Açar açmaz hemen arkasından diğer Balkan devletleri de savaşa girecek. Osmanlı Devleti de bu dört devletin kendisine karşı bir ittifak kurduğunu zaten anlayacak ve Osmanlı Devleti maalesef bu savaşları kaybederek barış istemek zorunda kalacak. Peki biz bu savaşları neden kaybediyoruz? Tarih bin dokuz yüz on iki, Birinci Balkan Savaşı başladığında ama İtalya ile bin dokuz yüz on birde başlayan, bin dokuz yüz on ikide de devam eden bir savaş var. Trablusgarp Savaşı. Osmanlı bir taraftan Trablusgarp Savaşı ile uğraşıyor. Bu savaş esnasında İtalya on iki ada ve aynı zamanda Boğazlar bölgesine asker çıkarmış, bir taraftan o durumla uğraşıyor. Biz bu devletlerle savaşırken elimizde kalan son azınlık Arnavutluk da bağımsız olmak için isyana kalkışıyor. Bir de onunla uğraşıyor Osmanlı. Ama ordunun kendi içinde de sıkıntı var. Osmanlı mesela savaşlardan önce Balkanlardaki ordusunun yarısını terhis ediyor, dağıtıyor. Neden? Balkanlarda bize savaş açanlar Yunanistan, Bulgaristan, Karadağ, Sırbistan, Romanya. Bunlar zaten bağımsız. Bir tek Arnavutluk kalmış. Onun da yüzde yetmişi Müslüman. Dolayısıyla Arnavutluk'tan bize karşı bir sıkıntı çıkmaz diye düşünüyor devlet. Diğerleri de zaten bağımsız. O yüzden boş boşuna bu kadar asker barındırmayalım, maddi külfet olmasın. yüz otuz bin askerin altmış beş bini, yarısı terhis edilip dağıtılıyor, evlerine yolluyor, yollanıyor. Adamlar da bunu görüp bize savaş açınca orduyu toparlayana kadar iş işten geçiyor. Ordunun dağıtılması büyük bir handikap. Ama ordunun kendi içinde de subaylar arasında siyasi çekişme var. İttihat Terakki'ye mensup subaylar var. İttihatçılar demokratik zihniyette. Ahrar fırkasına mensup subaylar var. Onlar monarşiyi savunan padişahçı kesim. Farklı siyasi fikirlere mensup subaylar birbirinin emrini, komutasını dinlemediği için cepheler arası kopukluk, koordinasyon eksikliği ortaya çıkıyor. Bu büyük bir handikap oluyor. Bir de işte mektepli alaylı çatışması var. Mektepli askerler eğitimliler. Mustafa Kemal gibi Harp Okulu, Harp Akademisi, e, öncesinde askeri idade, askeri rüştiye, yıllardır askeri eğitim alarak bir yere gelen mektepler. Alaylılar eğitimi olmayan ve daha çok torpille girenler ki mektepli olanlar daha çok İttihat Terakki'ye mensup, alaylı kesim daha çok Ahrar fırkasına mensup. O yüzden mektepli alaylı sorunu da var. Eğitimli ve eğitimsizler de birbirini sevmiyor. Ordu içindeki çekişmeler de maalesef bu savaşların kaybedilmesine etki edecek ve Osmanlı bu savaşlar sonunda Londra'da bir anlaşma imzalayacak bin dokuz yüz on üçte. Edirne ve Kırklareli dahil bütün Balkan toprakları bakın kaybediliyor. Yani şöyle söyleyeyim, Anadolu tamam bizde, Arabistan bizde ama Avrupa tarafında İstanbul, Gelibolu ve Tekirdağ dışında beş karış toprak kalmıyor. Avrupalı Düzeltiyorum. Balkan milletleriyle aramızdaki sınır Midyenes hattı olarak çiziliyor. İşte Tekirdağ'dan geçen bir hat. Dediğim gibi İstanbul, Avrupa tarafında, Avrupa'daki topraklarda İstanbul, Gelibolu ve Tekirdağ dışında Osmanlı'nın beş karış toprağı kalmayacak. Bu savaş esnasında Arnavutluk da isyan etmişti ve bağımsızlığını açıklayacak. Elden çıkan son azınlıktır. Bütün azınlıklar yitirildiği için, hiçbir azınlık kalmadığı için azınlıkları devlete bağlı tutma politikası, herkesi Osmanlı kimliğinde birleştirme politikası dediğimiz Osmanlıcılık bitmiştir. yüzde yetmişi Müslüman olduğu için Arnavutluğun Müslüman bir toprağın bize karşı isyana kalkışması ve bağımsız olması da İslamcılığı zayıflatmıştır. O yüzden Türkçülük politikası önem kazanmaya başlayacak. Bakın Osmanlıcılık bitti. Çünkü bütün azınlıklar bağımsız olmuş oldu. Arnavutluğun elimizden çıkan son azınlık olmasıyla birlikte. İslamcılık zayıfladı dedim. yüzde yetmişi Müslüman olan Arnavutluk bizden ayrıldı. Ama İslamcılık bitmedi. Çünkü Araplar halen bizde ve Araplar Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ni satınca, İngilizlerle ittifak kurunca o zaman sona erecek e, İslamcılık politikası. O yüzden İslamcılık zayıflamıştır bir tık. Ama ön plana Türkçülük politikası çıkacak. Hemen sorumuza geçelim. Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı ile savaşan Balkan devletleri hangileridir? Bakın şöyle diyelim. Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne karşı Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ saldırdı. Aklınızda böyle tutun. Büyüsek, büyüsek, sessiz harfleri. Amaçları Osmanlı'yı Balkanlardan atmak ve Balkanlarda komple Balkan milletlerinin egemenliğine hakim kılmak. O yüzden amaçları büyümek. Diyorlar ki Osmanlı'ya karşı büyüsek. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ. Savaşın başlama sebepleri nedir? Söyledik. Osmanlı'yı Balkan topraklarından tamamen atmak, Rusya'nın Panslavizm politikasını gerçekleştirme isteği, bu kapsamda Balkan milletlerine Rusların destek vermesi, Osmanlı Devleti'nin de güçsüz bir devlet olması, güçsüzlüğünün Balkan milletleri tarafından anlaşılması bu savaşın başlaması için bahaneler oluyor. Birinci Balkan Savaşı'nı gençler Osmanlı Devleti kaybetti. Büyük bir toprak kaybı yaşadı. Edirne, Kırklareli dahil bütün Balkanlar gitti. Ata toprağı Selanik gitti. Makedonya gitti.
İşte bu ağır yenilgiden hükümeti sorumlu tutan İttihat ve Terakkiciler bir darbe yapacaklar. Osmanlı tarihine Babıali diye geçecek. Babıali kelime anlamı olarak hükümet anlamına gelir. Hükümetin başında da sadrazam vardır. Sadrazam Kamil Paşa'nın konağını Babıali hükümeti basacak İttihatçılar ve Kamil Paşa'nın alnına silah dayayacaklar. Bu ağır yenilgiden siz sorumlusunuz. Ya istifayı basarsınız ya da çarşı karışır. İşte bu olay sonrası hükümeti silah zoruyla İttihatçılar istifa ettirip yönetime komple el koyuyorlar. Osmanlı Devleti'ne işte bin dokuz yüz on üç darbesi diye geçer. İlerleyen videolarda bahsedeceğiz. Bu olay sonrası İttihatçılar yönetime hakim olunca ordudaki alaylılar, Ahrar Partisi'ne mensup subaylar ordudan atılmıştır. Sadece mektepliler, İttihat Terakki Partisi'ne mensup mektepliler orduda kalacak. Bu şekilde ordudaki mektepli alaylı çatışması da bir nevi sona erecek. Ama ne diyoruz? Tarihi olaylar arasında bağlantı var. Bir olayın sonucu bir başka olayın nedeni. İşte Osmanlı Devleti'nden aldıkları toprakları Balkan milletleri kendi aralarında paylaşamayacak. Bulgaristan en fazla payı isteyecek. Bütün Trakya'ya göz dikiyor Bulgaristan. Trakya'da bizden aldıkları toprakların üçte ikisine tekabül, tekabül ediyor. Bu sefer diğerleri Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ Bulgaristan'a diyorlar ki oldu güzelim, sen tek başına üçte ikilik aslan payını alacaksın. Biz geri kalan üçte biri paylaşacağız. Yok öyle. Yunanistan, Sırbistan, Karadağ yanlarına Romanya'yı da alarak Osmanlı Devleti, e, Bulgaristan'a saldıracaklar. İkinci Balkan Savaşı bakın Balkan devletleri arasında çıkıyor. Fazla pay isteyen Bulgaristan'a karşı Yunanistan, Sırbistan, Karadağ, bir de yanlarına Romanya'yı aldılar dedim. Birinci Balkan Savaşı'nda savaşan devletler için büyüsek demiştik. Sessiz harfleri Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ. İkinci Balkan Savaşı da aklınızda şöyle kalsın. Fazla pay isteyen Bulgaristan'ın üzerine yürüsek. Yunanistan, Romanya, Sırbistan, Karadağ yürüsek sessiz harfleriyle o şekilde aklınızda kalsın. Yunanistan, Sırbistan, Karadağ ve dediğim gibi ilk savaşta olmayan, ikinci savaşa dahil olan Romanya'nın da katılımıyla Bulgaristan'a saldırıyorlar. İkinci Balkan Savaşı'nın Osmanlı'ya bakın doğrudan bir alakası yok. Tamamen onların kendi aralarındaki paylaşım sorunuyla alakalı. Ama Osmanlı bu durumu fırsat bilecek. İlk savaşta çizilen Midyenes hattını geçip Edirne ve Kırklareli'ye saldıracak. Hatta Edirne'nin geri alınmasında Bolayır'daki kuvvetlere emir komuta eden Mustafa Kemal'in de katkısı var. Ve böylelikle Osmanlı Devleti İkinci Balkan Savaşı'nda Balkan devletleri arasındaki anlaşmazlığı kendi lehine çevirecek. Edirne Kırklareli'yi geri almayı başararak. Gelelim destek sorumuza. Babıali baskını hakkında bilgi veriniz. Babıali Hükümet anlamına geliyor dedik. Birinci Balkan Savaşı'nda alınan ağır yenilgi üzerine bu durumdan işte hükümeti sorumlu tutan İttihat Terakki Partisi'nin, İttihatçıların yönetime resmen el koyması olayı. İttihatçıların yönetime, kısaca yazdım, el koyması olayıdır. Birinci Balkan Savaşı sonunda alınan ağır yenilgi sebebiyle. Gelelim İkinci Balkan Savaşı'nın sonucuna. Ne dedik? Osmanlı bu durumu fırsata çevirdi. Onlar kendi aralarında mücadele ederken Bulgaristan'a saldırıp Edirne Kırklareli'yi geri aldı. Haliyle iki şehir geri gelince sınır da değişti. İlk anlaşma geçersiz olacak. Yeni bir anlaşma yapacak, yapılacak. Bulgaristan'la İstanbul'da bir anlaşma imzalanacak. İlk savaşta yitirilen Edirne ve Kırklareli'nin Osmanlı'ya ait olduğu kabul edilecek. İki şehir geri gelince sınır çizilecek ve Meriç Nehri olacak ki Birinci Dünya Savaşı sonrası bir Kurtuluş Savaşı başlıyor biliyorsunuz. Kurtuluş Savaşı sonunda bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan imzalanırken de sınır Meriç Nehri'dir. Yani günümüz batı sınırı esasında Balkan Savaşları'yla e, belirlenmiş oluyor bin dokuz yüz on üçte. bin dokuz yüz yirmi üçte de aynı şekilde devam edecek. Yunanistan'la Atina'da, onların başkentinde bir anlaşma imzalanıyor. Şimdi bakın, ilk savaşı biz zaten kaybettik. Birinci Balkan Savaşı'nı. İkinci savaşta sadece Bulgaristan'a saldırdık Edirne Kırklareli'yi geri almak için. Diğerleriyle bir münasebetimiz olmadı. O yüzden Atina Antlaşması'nın bizim için olumlu bir tarafı yok. İlk savaşı zaten Yunanistan'a kaybettiğimiz için. İlk savaşta kaybedilen Selanik, bin dokuz yüz sekizde Yunanistan'a bağlandığını zaten ikinci Meşrutiyet'in ilanı esnasında açıklamış olan Girit, hatta Avrupalı devletlerin araya girmesiyle Ege Adaları, buralar Yunanistan'a maalesef bırakılıyor. Ama Bulgaristan ve Yunanistan dışında diğer Balkan devletleriyle anlaşmalar yapılmıyor. Neden? Yani şurada Osmanlı diyelim mesela sınır. İşte Yunanistan, Bulgaristan. Diğer devletler Karadağ, Sırbistan, Romanya, onlar arkada kalıyorlar. Yani bizim sadece Bulgaristan ve Yunanistan'la sınırımız var. Diğer Balkan devletleri Karadağ, Sırbistan, Romanya bir sınırımız olmadığı için alacak verecek, toprak alacak verecek meselemiz de yok. Dolayısıyla bir anlaşma da yok. Yalnız Sırbistan'la yapılan bir anlaşma var. İstanbul Anlaşması, bu bir toprak anlaşması değil. Orada kalan Müslüman Türklerin haklarını korumaya yönelik bir anlaşma. Mesela Bulgaristan'la yapılan İstanbul Anlaşması ile Yunanistan'la yapılan Atina Anlaşması da var. Bakın orada kalan Türklerin hakları koruma altına alınacak. Yunanistan'da kalan Türklerin hakları koruma altına alınacak. İşte hani Türk okullarında okusunlar, Türkçe eğitim görsünler, hani kültürleri Ee, devam etsin gibi oradaki halkla kültürel bağlarımızı koparmamak adına bu Sırbistan'la yapılan İstanbul Anlaşması da aynı o Bulgaristan'la yapılan İstanbul, Yunanistan'la yapılan Atina Anlaşması'nın içeriğinde yer alan Müslüman Türklerin haklarını korumaya yönelik içeriğe sahiptir. Bir toprak anlaşması değildir. Balkan devletleri İkinci Balkan Savaşı sonunda kendi aralarında Bükreş Anlaşması'nı imzalıyorlar. Bu anlaşmanın bizi ilgilendiren bir tarafı var mı? Yok. Biz sadece bu anlaşmayı tanıdığımızı açıklıyoruz. O kadar. Bu anlaşmada zaten İkinci Balkan Savaşı'nı Bulgaristan kaybedecek. Bulgaristan'dan alacakları toprakları bir nevi belirleyecekler. İkinci Balkan Savaşı sonunda hangi devletlerle hangi anlaşmalar imzalanmıştır? Bulgaristan İkinci Balkan Savaşı'nda Edirne Kırklareli'yi ondan aldık. Bizim ayağımıza geldi İstanbul'a. İstanbul Anlaşması imzalandı. İlk savaşı zaten kaybetmiştik Yunanistan'a. İkinci savaşta da bir şey alınmadı. Biz onun ayağına gittik Atina'ya. Atina Anlaşması. Balkan devletleri kendi arasında Bükreş Anlaşması'nı imzaladılar. Ee, Bulgaristan'dan alacakları toprakları burada belirlediler. Ama sadece Sırbistan'la orada kalan Müslüman Türklerin haklarını korumaya yönelik bir İstanbul Anlaşması imzalandı dedik. İçerikleri Bulgaristan'la yapılan İstanbul Anlaşması'nda Edirne ve Kırklareli'nin Osmanlı toprağı olduğu, bize ait olduğu kabul edildi. Sınırımız Meriç Nehri olarak belirlendi. Yunanistan'la yapılan Atina Anlaşması'nda ata toprağı Selanik'in, Girit'in, hatta Avrupalı devletlerin araya girmesiyle Ege Adaları'nın Yunanistan'a ait olduğu maalesef kabul edildi. Birinci Savaş'ta kaybetmiş olduğumuz için tabii ki olumlu bir tarafı söz konusu değil bizim adımıza. Balkan Savaşları'nın genel sonuçlarına bakacak olursak, İkinci Balkan Savaşı'nda Edirne Kırklareli'yi geri alsak da sınır Meriç Nehri olarak belirlense de Meriç'in batısına kalan bütün topraklar kaybediliyor. Orada yaşayan Balkanlardaki Türkler maalesef artık Osmanlı toprağında yaşamadıkları için azınlık statüsüne düşüyorlar. Otomatikman Balkanların siyasi haritası değişecek. Balkan Savaşları'nda, Birinci Balkan Savaşı'nda Arnavutluk yeni bir devlet olarak kuruldu sonuçta. Diğer Balkan devletleri de Osmanlı'dan yeni topraklar aldığı için siyasi harita değişiyor. Ege Adaları Yunanistan'a bırakıldığı için maalesef Ege Denizi Türk Gölü olmaktan çıkıyor. Fatih döneminde Ege Adaları Osmanlı hakimiyetine girmişti. Balkanlardaki bu gerginlik bir nevi hemen bir sene sonra bin dokuz yüz on dörtte başlayacak Birinci Dünya Savaşı'nda tetikleyecek. Türkiye'nin batı sınırı belirlenecek. Çünkü ne dedim? on sene sonra, şu an tarih bin dokuz yüz on üç, on sene sonra bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Anlaşması imzalanırken de sınır gene Meriç Nehri. Bütün Balkanlar gittiği için Balkan milletlerini devlete bağlı tutma zihniyetiyle başlayan Osmanlıcılık politikası komple bitecek ve Türkçülük önem kazanmaya başlayacak. Ve Balkanlardaki bu toprak kayıpları, Osmanlı'nın sürekli e, toprak kaybedip geriye doğru çekilmeye devam etmesi Almanya ile yakınlaşmasına da etki edecek Birinci Dünya Savaşı'na giden süreçte. İşte Birinci Dünya Savaşı'na giden süreçte Osmanlı Devleti ittifak arayışlarına giriyor. Neden? Çünkü İngiltere, Fransa, Rusya gibi devletler bin sekiz yüz yetmiş sekiz doksan üç Harbi'nden sonra Osmanlı topraklarını artık ortaklaşa kendi çıkarlarına uygun paylaşma sürecine girişler. Osmanlı da sığınacak güçlü bir omuz aradı ve yeni bir denge siyaseti başlatacak. Almanya ile yakınlaşacak. Beraberinde de bin dokuz yüz on dörtte imzalanan anlaşmayla Osmanlı yönetimi genel seferberlik ilan ederek Birinci Dünya Savaşı'na girme sürecini başlatacak. Kasım bin dokuz yüz on dörtte de resmi olarak Osmanlı savaşa dahil olacak. on ikinci sınıfın konusu olarak onu, e, ilerleyen kısımda, ilerleyen senelerde tabii göreceksiniz. Balkan Savaşları'nın sonuçları hakkında bilgi veriniz diyor. Meriç Nehri'nin batısındaki tüm Osmanlı toprakları maalesef kaybedildi. Bütün azınlıklar elden gittiği için Osmanlıcılık politikası tamamen bitti. Azınlıkları devlete bağlı tutamayacağımız net bir şekilde kesinleşmiş oldu. O yüzden Türkçülük politikasının önem kazandığını söyleyebiliriz. Bununla birlikte Balkan Türkleri Osmanlı'dayken çoğunluk statüsündeydi tabii ki. Artık Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan gibi devletlerin sınırlarında yaşamaya başlayacaklar için Balkan Türkleri de maalesef azınlık statüsüne geçmiş oldu. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce hemen Balkanların karışması bu olaylarla Birinci Dünya Savaşı, Savaşı'na giden süreci de maalesef tetikliyor gençler. Evet, böylelikle bir video konu anlatımımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.